Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine tek renk ama bu sefer tek renk ablamla pet takası yapıyoruz. Ablam şu anda bizi duyuyor mu duymuyor mu bilmiyorum. Duyuyor musun abla? Farklı odalara geçtik bu sefer. Onu duydun mu? Duymadım. <laughs> Hadi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, başladık. Onun rengi, senin rengin neydi? Evet, onunki turuncu, benimki mavi arkadaşlar. İlk bunu koyuyorum. Volt kılıç dişi. Yani çok değerli. Ablam vermişti bunu bana. Arkadaşlar. Hadi abla, hadi hadi hadi. Bekleme yapma. Kızıl panda. Hadi biraz daha bir şey ver bari. Buna vermem. Farklı bir şey koyuyorum. Sakın deneme. Kaçma, kovalamam. Senin gibisini çok çok gördüm, affedemem, hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok. Yok, bye bye. Kaçma, kovalamam. Senin gibi. Herhalde yani mavi. Poposu mavi. Evet arkadaşlar, ilk pet işte ilk neydi adı? Pet takasımızı yaptık. <laughs> Binek kızıl pandan mı vardı senin? Bir ben de bakayım binek olabilir mi diye. <laughs> Gülüyor bir de ya. Üç tane. İstersen ben de binebilirim. Yapabilirim canım. Hatta yapacağım. Birbirimizden aldığımız şeyleri çıkartalım. Tamam mı? Ben çıkartıyorum ilk. Böyle gözüküyor arkadaşlar. Böyle. Okey. Okey. <laughs> Hadi ikinci pet takasımız başlıyor. Sakın deneme, kaç, kovalama. Senin gibi. Tamam. Hmm, güzel. Tamam, buna değerli bir şey veririm. Benim rengim maviydi. Mavi ne versem ne versem ne versem. Aa, benim bu mu vardı? Hmm, bu. Olur mu?
Ya bir şey de beğendiremiyor sana. Tamam hadi beğendireceğim. Tamam konuşmuyorum. Ya sana da <laughs> başlarım. Ya yeter. İki tane efsanevi koyuyorum bak. Benim bir sürü efsanevi mavim varmış ya. Binek mi? Bineğim yok maalesef. Beş seviyem var bir tane. Tamam efsanevi binek bir, bir şey. Ben vermem. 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 Benimki efsanevi, seninki nadir. Ya keşke pembe olsaydı. Ne koyacaktım söyleyeyim mi? Bunu. Ya sen değiştir. Sen de değiştir. Anlat gözünü. Binilebilir istiyorsun sen. Tamam, binilebilir. Arıyorum varsa. Bende hiç binilebilir yoktur ki. He yok. Yok. Binilebilir. He var var. Bu var. Bir tane daha koy. Öf. No I don't diyeceğim. Galaxy şeyini neden? Takasın süresi de oldu arkadaşlar. Hadi güzel bir şey verelim birbirimize abla. Ay kulağımda bir şey var da. Öf. Adil olmayan taka. Oo. I, a, a, a. A, a, a. A, a, a. Zamansızlık ilk başta sandım hep kanca setmiyor. Bunu çok zor veririm. Setmiyor hiçbir iltifat etmiyorsa. Oo, oo abla. Ee, sen de kabul edersin. Öyle olur. Farklı bir yere. Evet, benim evime ışınlanalım. İçine gir. İçine gir. Arkadaşlar çok düzenlenmemiş. Yani. Gel şuraya gel. Zıplayarak girebilirsin.
Bir dakika, mavi ve turuncu bir şey koyayım diyeceğim de. Tek bu var. He tamam. Mavi ve turuncu olan bir şey he, çıkartacağım. Mavi vardı, turuncu burada. Hı. Bu da mavi, bu da mavi. Bu da zaten seçili. Şu olsun veya bu, tamam. Gel. Veya üst kata falan çıkalım. Boş bir odada olalım. Boş. Bomboş. En üst kata. Buraya gel. Burası burası. Neyse oraya gidelim, tamam. Koltuk koyayım mı? Koltuk koyayım mı abla? Tamam. Ve pet takasına tekrardan başlayalım. <laughs> Ne? Ne? Ama kaybettim. Neyse hadi çıkalım. Neredesin? He tamam. Ben de ev değiştireceğim. Evet arkadaşlar, hiç düzenlememiş. İçini de bilmiyorum. Bu bir tane ev çıkartacağım. Hiç bilmediğim bu işte arkadaşlar. Ben bunun ne içini gördüm ne bir şeyini. Hiç. Ananı. Kazıklandım ya. Lan. Kazıklandım. Bu ne? Kazıklanmışım abla. Kazıklandım. Ev değiştiriyorum. Yer. Birlikte yapmıştık bu arada. Sadece bir odayı yaptım arkadaşlar. Sadece bu odayı. Benim rengim maviydi galiba abla. Maviydi benim rengim, evet.
Evet arkadaşlar, benim rengim maviydi. Mavi mavi oturalım. Tuvaleti yapmamıştım. Ev. Evet ev. Değiştirme diyeceğim. Evet. Evet, parti yapar yapa. Ben şarkı söylüyorum. Ne? Ya hangi şatoyu mu? Abla o çok kötü. Ya normal boş alan ya. Normal boş alan Allah Allah, çok kötü. Al gir. Bak. Bak çok kötü, gördün mü? Üstüne girelim abla. Üstüne çıkalım, gel. Evden çık. Çık evden. Uçan bir pet çıkart. Abla. Neredesin? Abla bacadan girme, evin içine uçuyorsun. Bana da bug oldu. Neyse içinde yapalım, tamam. Senin evinde yapalım abla. Hep benim evim. Senin evine gidiyoruz. Gel. Abla senin evin. Kapı çalıyor arkadaşlar. Bir dakika. Annem bir sen eksiksin Gökçe. Niye? Video çekiyorsun. Baba. Yayınladığımızda izle. Bitir. Tamam, bitireceğim.
Evet arkadaşlar, video bitmişti. Goodbye.